Ya biz bir arazi ekeceğiz bunlarla. Bize şöyle bir yerde yer lazım şunlarda. Var mı öyle bir yer?
Buyur Bey, çok ses var, sessiz yaptım orada.
Taşlı maçlı olmasın ya. Arkadaşlar dinleyin.
Sessiz olun.
Valla şurada Koca Mehmet'in bir tarlası var, oraya ekin işte.
Tamam o zaman şu Koca Mehmet'in tarlasını şöyle bize bir yerde yer yeter.
Şuraya eker. Direğin etrafına eker.
Ha direğe yer, biz taşlı yer istiyoruz.
Ha, taşlı direğin etrafına eker.
Tamam o zaman taşına yetmezsin, oraya ekersin.
Tamam arkadaşlar gelin bakalım bir.
Tamam.
Siz ne istiyorsunuz?
Şimdi şöyle bir bakalım.
Neye bakacağız?
Tarlaların taşlı yerlerine.
Ha o zaman herkes bacaklarını sıvasın bakalım.
Paçaları bir sığınsın. Herkes bacakları bir sığınsın.
Bacakları bir sıva.
Birer bacağı bir sığın.
Bacakları bir sıva bakalım.
Burayı boşaltın. Direğin etrafını boşaltın.
Ha burada var bir tane. Burada bir tane var.
Sığın bakalım bacakları.
Bakın bakalım beğendiğinizi alın hadi. Herkes bacaklarını sıvasın. Nerede var? Tamam çevir. Çevir.
Paçaları bir sığar mı? Gören bakalım bacakları. Sen bir suya bakalım. Sen bir bak.
Kaldır kaldır. Tamam burada var, burada var. Hadi hadi. Bir, iki, üç oldu. Dört, gel.
Ya otur otur.
Kaldır kaldır. Onda da var, onda da var.
Gençler hadi bakalım. Bacakları bir suya.
Kaç oldu? Hadi.
İsmail.
Kaç oldu? 2, 4, 4 var burada.
Buyur Bey, kaptı kapmadı bu.
Burada dur.
Kaç kişi var şu an? Ben buraya yapmayacağım.
6 tane mi olacak?
Hayır, 2, 4, 6.
Hakkı. Tamam, 4 kişi var burada.
Hakkı.
Hakkı.
Buyur Bey'im, şikayetim var. Hakkı diyor size.
Tamam, şikayet işi bitti. Bitti mi? Şimdi şikayet yok.
Bitti.
Yok, yok, söyleyeceğim.
Sıra adam bacakları. Yücel abi sıra. Ha? Tamam sıra abi.
Bizlik bir iş yok değil mi?
Abi şöyle yatsana bakalım şöyle bir.
Direklere İki kişi de buraya.
Abi yatsana bakalım. Gel adam sen de buraya. Gel sen de buraya. Sen de buraya yaslan.
Buraya bir kişi daha olacak.
Tamam birisi de buraya. Kaç tane var? Tamam sen de buraya. Özkan abi.
Bunu bırak. Onu bırak, işte lazım. Yeter. Sağlam bağlanın kaç.
İyice bağlan onu.
Yeter bu bacakları.
O belli olmaz, o kaçabilir.
Orta bacaklarını bağlamayın dayının orta bacaklarını.
Abi sen şimdi abiden ben. Domuz falan gelirse aynı şekilde bağıracağız. Ben de bağırdığımda geleceğim. Tamam mı? Öyle bağıracağız. Tamam.
Ben şunu acık bir kestirim ben.
Domuz. İşte yollar yol. İki tane yatıyor.
Domuz geldi!
Hay! Hay!
La domuz arasını bitti. Domuz arasını geldi. Domuz geldi. Domuz geldi.
Orta
Domuz geldi.
Bana bak geldi la. Bana geldi.
Bak kabuğunu da açacağım.
Vur.
Vur.